Dimitri Talks'a hoş geldiniz. Şakşakçı ne?
Kızlar ne oluyor ya?
Şakşakçı.
Şakşak turizmi güzel yolcuları.
<laughs> Yapma, yapma. Güzel yolcular.
Ne oluyor lan? Oğlum bunlar kim lan?
Bilmiyorum. Evet, bugün yeni bir program, yeni bir içerik. Stüdyomuz da çok güzel. Bir daha istiyorsan buranın neresi olduğunu söyle.
Arkadaşlar Dead Studio.
Evet.
Bir tane kız var çok güzel ya.
Ner Kim? Bir saniye. Neredeyiz biz? Neresi burası?
Arkadaşlar Torium'un karşısı.
Evet.
Reklam olmasın değil mi lan?
Ne sanayisi değil? Arta, Artaş. Arta, ne? Artaş sanayisi dedi. Söyle.
Ulan gerizekalı sen söylüyorsun ben niye söylüyorum?
Ha, aynen. Ama sen daha popülersin şimdi.
Tamam.
Ben söylesem kimse sallamaz.
Ben de sallamam seni baksana. Allah'ını seversen. <laughs> Götüme kaş göz çizsem daha güzel. <laughs>
Ee, Dead Studio'da her bundan sonra çekimlerimiz devam edecek.
Evet arkadaşlar. Ulaş parayı buldu ha.
Oğlum oynamayın lan ışıklarla.
Bizim İbrahim'in çocuğu İbrahim'in.
Oğlum ışığı ağzıma koydu ya.
Şşt, ağzına sokmayın çocuğun. İbrahim'in çocuğu İbrahim'in.
Evet, bugünkü konumuz... Ya bu aralar ülke, bu ülkenin şu an çok önemli bir meslek var Türkiye'de. Hayır. Çok önemli, çok popüler. Hayır, sence? Hayır canım, siyaset meslek mi oğlum? Evet, meslek.
Yine boş boş konuşuyoruz ha.
Hayır. Ha? Bilemedim, bilemedim diye meslek yok. Sence şu an en popüler meslek ne?
Ben söyleyeyim lan. Kayyum.
Evet, kayyum.
Arkadaşlar boş konuşuyorsunuz ha.
Peki kayyum nasıl bu çıktı ortaya?
Kayyum bin dokuz yüz diyemeyeceğim. iki bin on dokuz diyeceğim.
iki bin on dokuz mu?
iki bin on dokuzda AK Parti çıkarttı. <laughs> Şaka yaptım vallahi şaka yaptım.
Saçmalama oğlum.
Tam bizi almasınlar ha.
Oğlum Silivri. Ne Silivri ne ya?
Şaka yaptım.
Silivri burası.
Ş- vallahi şaka yaptım.
Tamam. İlk nerede buldun kayyumu?
Ben çıkarttım. Ben buldum.
Çay içiyorum arada.
Afiyet olsun. Ne lan o? Oğlum kayyum atamasın lan.
Çay. Yok, atamazlar.
Tütün çayı içiyorsun diye.
Benim tütün çayı değil o, normal çay. Rize çayı mı lan bu?
Yok kaçak çay, kaçak çay. Kaçak çaymış lan.
Kaçak deme oğlum, alırlar yakın. Ne?
Oğlum vallahi kayyum atarlar ha.
Poşet çay, market çayı.
Poşet çay mı?
Poşet çay. Tane demlemeymiş aynen.
Bak, bak yemin ediyorum kayyum atacaklar ha.
Kayyum ne zaman çıktı? İlk kayyum.
Ben buldum ilk ay.
Nereden buldun?
Vallahi dört bin yıl önce ilk ay.
dört bin yıl.
Tabii milattan önce dört bin yıl önce.
Evet.
Sümer'de yaşıyoruz abi.
Sümer'de.
Sümerliyiz o zaman.
Hı hı.
İlkay biliyorsun ben çok detaylı bir adamım.
Evet.
Sümer'deyiz. Gülme lan. Gülme oğlum, orospuluk yapma lan.
Tamam.
Sümer'deyiz.
Hı hı.
Bir gün kral çağırdı beni, tamam mı?
Hı hı.
Demek dedi.
Hı.
Efendim dedim hocam. Söyle. Dedi ki ya dedi uyus, usulsüzlük var.
Nerede?
E onların kendi bölgelerinde, şehirlerinde.
Ha, belli bir belli bir şehrinde, şehir devletinde.
Tabii tabii şehirlerinde usulsüzlük varmış.
Evet.
Oğlum, çocuk geldi biliyor musun? Çocuk sesi geldi.
Hı, çocuk, <laughs> çocuk sesi geliyor.
Şş, Ulaş çocuk. Oğlum Ulaş. Ulaş neredesin lan? Ulaş çocuğuna gidiyor lan. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ulaş'ın çocuğu mu var lan?
Ulaş.
İki tane devam et.
Yanık Ulaş.
Devam.
Bizim patron yapacak bir şey yok, çocuğu var.
Evet. Sümerler'de bir şehirde usulsüzlük var ve kral seni çağırdı yanına.
Tabii tabii. Ya beni çağırdı, dedi ki Dimitri dedi bunu çözmen lazım.
Hı hı.
Ben de o zaman siyasetle uğraşıyorum İlkay.
Evet.
Çok da iyiyim biliyor musun?
Evet.
Biliyorsun benim uzmanlık alanlarımı.
Uzmanlık alanından bir siyaset.
Takılıyoruz.
Hı hı.
Dedi ki çözer misin? Çözerim dedim.
Hı hı.
Oğlum hiç sorma lan.
Hı hı.
UlaşamaAos diye bir tane adam var.
UlaşamaAos.
UlaşamaAos.
Hı, Mısır'da.
Evet. Ne Sümerler lan ne Mısır lan göt.
Süm, pardon Sümerler'de. Tamam.
UlaşamaAos. Ya gittim UlaşamaAos. Ya kardeşim bu çocuk
Bu UlaşamaAos yolsuzluk mu yapmış kendi şey?
büyük orospuluk yapmış.
Evet.
İlkay öyle böyle değil.
Evet.
Ya akrabalarını koymuş, usulsüzlük yapmış, halkın üzerine geçmiş, paralarını almış, gereksiz yere zamlar yapmış.
Hı. Peki Peki şeye mesela belediye usulsüz olarak birden fazla at arabası alıp bunları akrabalarına dağıtmış mı siz kullanın diye?
Evet.
Aa, ne ayıp.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Mesela konser düzenlenecek. Ülkenin en ünlü sanatçısını değil en dandik sanatçısını çağırıp ama en yüksek fiyattan falan vermiş olabilir mi?
Evet.
Vay terbiyesiz. Böyle şeyler yapan yok değil mi artık?
Yok yok olur mu öyle şey ya?
Yok hayatta.
Oğlum o zamanlar öyle yapmışlar ki İlkay.
Ha.
Ya anlatamam sana kardeşim.
Mesela dört katlı kale yapacak. Altı kat yapıp dört katını hallediyoruz falan demişler mi?
Evet. E siz çözersin tabii tabii olur.
Aa, öyle şeyler yok değil mi artık bizim ülkemizde? Yok. Hayatta yok. Yapmaz.
Olur ya, olur ya.
Olmaz.
Ya olur ya.
Olmaz. Peki mesela bir yere atıyorum belediyenin mesela şehir planlama, çevre temizlik bölümüne nereden sallayayım mesela hukuk bitirmiş birini atamış olabilir mi?
Vallahi. Evet.
Hukuk da atamış olabilir, onu atamasın keşke.
Niye lan?
Olmadı pardon, kötü bir örnek oldu.
Oğlum çok ne biçim örnek lan? Oğlum salak salak şey yapma ya.
<laughs> Çok mantıksız. Ne olabilir? Ha, gıda mühendisliği bölümüne mesela e, tu... Hayır canım, hukukçu atanır da yani çevre ve şehircilikle ilgili planlama kısmına niye hukukçu atasın ki? Çevre... Ona bakarsan bilmem nerenin imamını da Türk Hava Yolları'na hava iniş kalkış şefi yaptılar. Yani ama hangi ülkede bilmiyorum.
İniş kaldırmıyormuş.
Aa, Türk Hava Yolları dedim pardon ya.
Neyi kaldırıyormuş lan?
<laughs> Pardon ya. Türk Hava Yolları dedim.
Oğlum neyi kaldırıyormuş lan? Oğlum bana söyle lan. Oğlum neyi kaldırıyormuş lan?
<laughs> Ya uçakları indirip kaldırıyormuş.
Allah Allah.
Evet.
E başka şey kaldırmasın.
Hayır.
Yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Neyse alırlarsa yapacak bir şey.
Oğlum ne gülüyorsun lan?
Ha? Ha, Silivri soğuk. Evet.
Vallahi mı lan?
Aynen. Neyse sen geçtin oradaki şehrin başına. Öteki adamı ne yaptınız? Yani eski belediye başkanını.
Ya içeri attık.
Ha, içeri attınız.
Tabii tabii. Hiç, hiç affetme.
Oğlum niye atıyorsunuz? Ha, yolsuzluk yaptı.
Yolsuzluk yaptı İlkay.
Peki sen yerine geçtin. İlk icraatın neydi?
Ne biliyor musun?
Ne?
Bütün çalışan erkekleri attım işte.
Hı? Kimi aldın?
Lan abicim bayanları aldım.
Güzel kızları aldın yanına.
Ulan oğlum bayanlar zeki, çalışkan, çevik.
<laughs>
Maşallah var. Bir de güzel giyinin dedim. İlkay.
Ya bunun da suyunu çıkardın ha.
Niye lan? Oğlum seviyorum ya.
Oğlum bayanlar çok zeki lan.
Peki bir şey söyle. Ya tamam anladım. Mesela şehrin ilk başına geldin, şunu yaptın, kadınları göreve getirdin. Daha iyi çalışıyorlar diye.
Evet.
Abi kadınlar da işe geç gelmiyorlar değil mi?
Hayır ya. Tam saatinde geliyorlar valla.
Peki o kadınlar hiçbir münasebetin olmadı değil mi? Asla.
Kim? Hayatta yapmam.
Ay Aa, ayakta yapmazsın değil mi?
Hayatta yapmam. Ayakta yapmam, oturarak yaparım. Yapacak bir şey yok ya.
<laughs> Peki.
Ya bir tane vardı, bir tane kız vardı. İlkay anlatamam sana.
Tamam.
Esmer ayo.
Esmerayo. Ula, peki bu ula, neydi? Ulaşamıyoruz.
Ulaşamıyoruz.
Ulaşam, <laughs> ulaşamıyoruz. Tamam. Kral peki sana dedi mi? Ya belli bir süre geçti böyle üç ay, dört ay, beş ay. İyi çalışıyorsun da kötü çalışıyorsun bir hiç böyle bir tenkit geldi mi sana?
Geldi tabii ya. Dedi ki bana çok güzel çalışıyorsun.
Hı. Hiç indirdi mi lan?
Abi şimdi nasıl indirdim? Oğlum o nasıl bir cümledir lan?
<laughs> İndirdin mi hiç?
Oğlum, oğlum benim odama sauna yaptım lan. Jacuzzi yaptım lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle lan.
Bir şehrin belediye başkanı mesela sen yaptın mı o yapmıştı. Kendi çalışma ofisinde bir arka tarafı açıp oraya jacuzzi, duş, sauna, mauna.
Ben de yaptım. İki tane.
O sen miydin?
Oğlum iki tane de.
Ne alaka canım? Orada değil ki. Ya belediye başkanlarının artık birçoğunun imza yetkisi yok. Hepsini altlarına başkan yardımcılarına devrettiler. Ya ama patronu. Belediye oğlum halkın parasını oraya...
Ya bir şey söyleyeceğim.
Neyse.
Sen niye girdin lan araya? Dombil Leyla.
Halkın parasını harcayamazsın.
Dombil Leyla.
O istediği yere yer yaparsın.
Ulaş yap oğlum. Para var oğlum onda.
<laughs> Para para.
İbrahim var oğlum. İbrahim.
Babası zengin. Onun babası zengin.
Babası zengin oğlum onun. İbrahim. Yanık İbrahim.
Gülşen. Peki kendi yatağını yaptın, kendi duşunu yaptın, her şey böyle düzenli bir şekilde gidiyor. Bundan sonra böyle kaç ay bu görevi devam ettirebildin?
Oğlum İlkay'cığım. Sekiz ay çalıştım. Çok güzel çalıştım.
Dokuzuncu ay ne oldu?
Ne oldu? Oğlum bir tane çocuk geliyor at.
Hı? At.
Hindistan cevizi suyu çekmiş burnuna.
Hı?
Böyle beyaz. Seviyorlar beyaz çekmeyi. Nedense ben anlamadım lan.
Hı? Hı?
Oğlum habire toz çekiyorlar lan bunlar.
Ne tozu ya?
Ne bileyim ya. Hindistan suyu da.
Hindistan ceviz, Hindistan pudra şekeri lan o.
Pudra şekeri mi lan?
Ayrıca şimdi arabalarda çekiyorlar onu, pudra şekeri.
Allah Allah.
Tabii bu pudra şekeri çekiyorlar değil mi? Burunlarına.
Götüne çekmiyorlar herhalde. Burnuna çekiyorlar.
Pudra şekeri çekiyorlar. Pudra şekeri.
Pudra şekeri mi lan?
Pudra, pudra şekeri, kestane şekeri değil.
Ne bileyim lan bir, bir de Hindistan cevizi zannediyorum lan ben onu.
Kes, pud ne şey? Hindistan cevizi olur mu? Hayır. Hindistan, la çekilir mi kestane şekeri? Manyak onu dövecek. Pudra şekeri.
Pudra şekeri mi lan?
Pudra şekeri.
Oğlum çocuk çekmiş tamam mı?
On, o, aynen <laughs> böyle işte.
He, ulaşamayız konuştu.
Ulaşamayız.
Orospu ulaşamayız.
Ulaşamayız.
Para var ya, göt kalmaz.
Peki bir şey sorayım. Sen oradan nasıl görevi devrettin?
Ya İlkay'cığım.
Büyük bir refah içinde değil mi?
Hayır oğlum, her şeye refah.
Nasıl hayır? Her şey.
Avrupa bizi kıskanıyor.
Peki bir işaretin var mıydı böyle falan?
Tabii tabii var, şimdi gösteremiyorum ki.
Böyle. <laughs> Göstermiyorum pardon.
Şu an gösteremiyorum farklı yerlere çekilir diye.
Tamam.
Ulaşamıyoruz. Gitti. Oğlum at arabasıyla bir çocuk geliyor. Bana dediler ki Dimitri, Dimitri Bey.
Hı.
Evet dedim, söyleyin.
Hı.
Çocuk gelmiş.
Hı.
Hindistan cevizli pudra şekeri çekmiş dedi.
Pudra şekeri çekiyor evet.
Yani pudra şekeri çekmiş.
Evet.
Bu kafa bir dünya.
Hı.
Lan geldi. Dedim ki alın dedim, atın içeri.
At.
Aa, Dedi ki ben dedi kralın çocuğuyum.
Hangi kralın?
La siktir git dedim ya, kralın çocuğuymuş böyle götün başın oynamasın.
Yemedin tabii.
Yemedim tabii ki.
Ha, sen benim babam kim biliyor musun?
Ha, aynı sen benim babamı tanıyor musun?
Aynen.
Sen buradaki amiri tanıyor musun? Buradaki memuru tanıyor musun? Buradaki müdürü tanıyor musun?
<laughs> Bir tane vardı ya, ben ben bilmem ne ilçe başkanı bilmem ne o ne Kaya'nın iyi oğluyum bir şey vardı.
Seni aldırırım. Tabii tabii neler var ya.
Unuttum onu, neyse of, hatırlayamadım.
Yok onun çocuğuyum, bunun çocuğuyum. Ya dedim ya siktir git. Ya nereye sıçacak bu adamlar? Herkes bir şeyler oluyor ya.
Peki kral, kralın çocuğu değil.
Heh.
Sonra?
Çocuğuymuş lan.
Nasıl çocuğuymuş?
Ananı satayım. Vallahi çocuğuymuş.
<laughs> Sonra ne oldu?
Ağzına sıçayım. Sonra duydum bunu İlkay.
<laughs> Senin kelle gidiyor muydu?
Ulan benim, ben içeri doğru sıçmaya başladım İlkay. Millet dışarı sıçıyor, ben içeri sıçıyorum.
Evet.
E ne oldu ondan sonra? Dedim kusura bakmayın. Dimitri kaçar.
<laughs> Neyse kaçar.
Ondan sonra Dimitri firarda başladı.
Peki buraya kadar çok güzel. Senden sonra bence en gelmiş geçmiş en iyi kayyum kim?
Söylemek istemiyorum.
Niye?
Vallahi söyleyemem.
Oğlum her yerde kayyum var zaten.
Nerede kayyum var lan?
Soru soruyormuş. Sor. Ha.
Aa, ne sordu lan?
Senin yerine kayyum atansa, yani sen buradan bir gün kalktın, senin gibi böyle her şeyi anlatan, hiçbir işe yaramayan biri buraya atansa, kim olur o mesela?
Hı.
Benim var bir tane fikrim.
Kim lan? İbrahim deme bana.
Ha, çok seviyorsun ya, eskiden bir partinin başkanıydı.
Kılıçdaroğlu.
<laughs>
Allah'ını seversen ya. Buradan Ankara'ya kadar yürür. Otobüsle gidiyor. Yarı yolda iniyor. Yürüyüş yapıyor.
Sen, senin yerine kayyum. Sen kim? Kim? Sarıgül mü? Niye lan? Ne konuşacak Sarıgül bundan? Ha pardon, bunun yerine Sarıgül gelecek. Ha, oğlum çocuk geldi lan. <laughs>
Aa, Ulaşamayos'un çocuğu geldi lan. Ulaşamayos. Arkadaşlar Dead Stüdyo'nun Dead Stüdyo'ma da kayyum atandı şu an.
Dead Studio. Bence burada kim güzel olur biliyor musun? Celal Şengör.
Niye lan?
Öf.
Ne yapacağız? Bok mu yiyeceğiz?
Ha.
Nereye sıçacağız? Bok mu yiyeceğiz?
O bok kim entelektüel değil? Celal Şengör entelektüelin kralı. Mehmet Ali Erbil de güzel yapar.
Ne oldu? Beni beğenmiyor musun lan?
Ya götüm yok kim gel.
He? Götüm. Ulan götüme kaş göz çizsem senden daha güzel lan.
O, Oğuzhan Uğur kim ya? Ha şey, baba, ha? Mitbaş, şey ya, hayır canım babası asker, jitem mi bir şey diye.
Kim lan o?
Şeyi söylüyor ya. Ya tamam sen boş ver, seninle ilgili bir konu değil bu.
Ne oldu lan?
<laughs> Sen, oğlum, sen ne yapıyorsun burada, biz sohbet ediyoruz, sen ne anlatıyorsun?
Oğlum beni niye gömüyorsun lan? He? Oğlum size hayırdır lan? Ne oldu lan? Şşt, beni niye gömüyorsunuz lan?
Tamam, bu ülkedeki kayyum da... Peki bir şey söyleyeceğim. Ekrem İmamoğlu'nun yerine mesela kayyum gibi bir şey atan. Kayyum atanmadı aslında, başka bir vekaletin onun görevini yapıyor.
Evet.
Yani sence kayyumlar doğru mudur? Yani halkın seçtiği, oy verdiği insanları oradan almak ve oraya başkalarını atamak. Bunun yerine daha güzel bir fikrin var mı?
Var.
Ne?
Gereksiz yere fikir üretmeyelim abi. Neremizden üretiyoruz bu fikirleri ben anlamıyorum ki. Ya salın insanlar abi. Halkın seçtiği insanlar halkın seçtiği insanlardır yani.
E şu an halk bir şey söyleyeceğim ve söyleyemiyorum, götüm tırs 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 tırs.
Hı. <laughs> Götünü yemedi falan.
İlkay kusura bakma yani şu an yemiyorum. <laughs> Yani yemin ediyorum.
Sen mesela kimin yerine kayyum olmak isterdin? En önemlisi bence o. Ben şunun yerine şu görevi yapmak isterdim derdin.
Vallahi söyleyeceğim çok şey var da ana söyleyemiyorum, anan avradını satayım, götüm götüm yiyorum.
Bir tanesini söylesene. Söyle söyle.
İlkay, he, anladın değil mi?
Ha ben anladım.
Anlayanlar anladı zaten.
Anladın?
Anladınız mı lan?
Hayır canım, nasıl söyleyecek?
Nasıl söyleyeceğim?
Oğlum Silivri buraya on beş dakika.
Hoplatırlar.
Hoplatırlar.
Vallahi hoplatırlar.
Vallahi.
Götüme şu an çıban battı.
Ben mi?
Şu an götüme diken battı. Söyle lan.
Yani ben olsam abi benim Cumhurbaşkanı olmak isterdim.
Söyle. Sen.
Ya o söyleyemiyor <laughs> işte mesela.
Sen mi?
Ben yiyorum, benim yiyor.
Sen mi?
Ben Cumhurbaşkanı olmak isterdim. Niye?
Boyun kısa.
Niye? Tradu benden ne...
Boyun kısa. Boyun kısa, götün yere yakın.
Ne ala... Oğlum Turgut Özal'ın boyu kaçtı.
Fark etmez.
Ne? <laughs> Kendi sanki bir seksen beş pezevenk.
Ama söyleyemiyorum, ne yapayım ya? Abartıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Yeter oğlum, boka çıkıyorum.
Benim hayalim bir gün Cumhurbaşkanı olmak. Öyle bir ihtimal yok kayyum olarak atanmak.
Ya senden bir bok olmaz da.
Ay aa, pardon atanamaz. Oğlum düşünsene Tayyip Erdoğan'ı, Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan oradan alındığını... Bir... Oğlum benden kan alırlar. Benden olmaz.
<laughs> Sana Kanal İstanbul'u sekizini döşerler. <laughs> Vallahi döşerler.
Tamam, teşekkür ederiz.
Kanal İlkay.
Bugünlük bizi aydınlattın kayyum fikrinle. Saat olmuş çok geç. İyi çocukların uyku saati.
Arkadaşlar, soru sormak istiyorsanız istediğiniz cevaplarız.
Var mı sorunuz lan? Yok.
Yok oğlum, şey için söylüyorum lan.
Ben senin yerine kayyum olmak isterdim.
Ne kayyum?
Bu hayal... Abi hiçbir derdin yok ki. Yok.
Ne güzel, kameranın arkasına oturmuş.
Yok. Ekmek elden, su gölden baba.
Ah ne güzel.
Abi memleketin yarısı senin. Bugün çık buraları komple alırsın. Değil mi?
Kim lan o?
<laughs> Ulaşamayız.
UlaşamaAos mu? Oğlum onun babası İbrahim lan.
<laughs> Kel, Kelkit mi?
Gümüşhaneli İbrahim lan. Kelkitli İbrahim.
Gümüşhane Kelkit Spor.
İbrahim.
Öpüyoruz. Hoşça kal.
İbrahim ben de öpüyorum seni yavrum.
<laughs> Hadi bay bay.
İbrahim görüşürüz tatlım.
Bir gün... Evet, Dead Studio'yu ve Dimitri'yi takip etmelerini söyle. Bunları yap. Ama bunları hiç yapmıyorsun.
Arkadaşlar, gerizekalı sen niye konuşuyorsun o zaman?
Hep ben mi söyleyeceğim? Doğru söylüyorsun. Hadi.
Mal mal hareketler yapıyorsun.
Telefonu çek.
Arkadaşlar Dead Stüdyo'yu takip edin. Dimitri'yi takip edin. İsterseniz bana yorum yapabilirsiniz. Ayağınız denk alın lan. Konuşmayın. Abi hareketler yapma oğlum bana.
Tamam. Hadi iyi geceler.
Oğlum öyle üfleme püfleme.
Ne iyi geceleri lan?
İyi geceler lan.
<laughs> Hadi bay bay.
Oğlum ne? Kırmızı noktaya mı çıkacaksın lan? Şerefsiz.
Ya tamam hadi görüşürüz.
Sapık.
Tamam sus. Sus lan.
Vallahi sapık. Peruk kafalı. Orospu. Arkadaşlar öpüyorum sizi. Takipte kalın ha. Yanak seni. Peruk kafalı orospu.
Ya tamam sus, kapatacak.
Kapatmadın mı lan hala?
Batmadı.
Niye lan? Orospu.